Guys, this is Omid and Christa.
Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin maceralarına hoş geldiniz.
What you said.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Omid ve Chris de aramıza katılmıştı.
I said, you some good people.
Bölüm 5'teyiz.
Just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
But we're not looking for charity.
We could help you guys, though.
Maybe.
So, yeah. Hi. Again.
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Seems like plan enough to me.
You want to start in on that tanker?
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
Really, Ken?
It's probably for the best. Someone might want to have a look inside of that station back there, too.
Sounds great.
Evet, en son bir istasyon vardı arka tarafta.
Let's do this thing.
Oraya gidip bakacaktık. Şu anda tam olarak bunu yapacağım sanırım. Güzel bir müziğin eşliğinde bitirmiştik bölümü ve o güzel müzikle devam ediyoruz. Müziği çalan Chuck.
I'm glad someone's managed to keep their spirit.
Onun dışında buralarda fazla bir şey yok. Oraya gidemiyorum. Ön tarafa bakacak olursam
All this time and you're still stuck.
içerideler. Bir bakalım bir daha. Belki gittiğim yerden bir şey falan isterler. Hani.
I don't know what that does yet. Don't touch it. I said don't touch it, jackass.
How have you two made it this far? You seem dangerously normal.
Christa doesn't let us join groups, and I'm a fucking scrapper.
I got the feeling she takes care of you.
Please. I've saved her ass hundreds, tens, sometimes.
Learning the ropes? Can't be too hard, right?
There are a lot of levers I can't wait to use.
I said if something were to happen to me.
Maybe we can drive in shifts.
We'll see.
How long since you've been home?
Like 6 months. We were on the road for a while and then, you know.
Gitar sesi de buraya kadar geliyor.
That's rough.
6 aydır yollardalarmış bunlar da.
Cat is gonna be pissed.
Talk to you later.
Artık çıkıp o istasyona gitsek iyi olacak. Üst tarafta da yine bir takım şeyler vardır muhtemelen. Ama tekrar çıkmıyorum oraya. Clementine'e bakalım.
You interrogating this woman for us?
Yep.
She set off any alarm bells?
Not yet.
She's very thorough.
That's what I like to hear.
Evet, istasyona doğru gidebiliriz.
Can I follow you over there?
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
Yeah, all right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything.
Evet, Clementine'le beraber gidiyoruz. Ne kadar akıllıca bir karar tabi bilemiyorum ama. Orada ne diyor belirsiz. Bir boya kutusu var. Beyaz boya. Oo. Yukarıya yazmışlar ama göremiyoruz. İçeride kurtulanlar var yazıyor. Hani belki bir helikopter, uçak vesaire hani şey olursa diye. Burada ne demişler? Brand Auto Parts. Burada ne demiş? Macabe Imports. Tamam da Daubeny Fine Silver. Da bunlar buraya niye, ne alaka? Everton and Scissors. Evet, boyalar.
Somebody was doing some painting.
Üzerine basınca ayaklarımız boyalıyor mu? Tüh be.
Evet, izinsiz girenler işte kesilecek demiş.
You should wait for me before trying to open doors.
Sorry.
Luckily, it's locked. We'll get better at working together.
<laughs> Tatlı bir kız Clementine da ya. Seviyorum onu. Uslu uslu duruyor. Kapıyı zorlasak.
Won't budge.
Peki arka tarafına bakalım. O ne? Orada bir yer var.
Doesn't look like that thing's worked in years.
Onu alsak ne olacak? Onunla kapıyı mı kıracağız yani? Belki kapıyı bir de biz açmaya deneyebiliriz hani tokmağı kullanarak. Ha yok. Kilitli.
We'll have to find a way in.
Evet, <laughs> söylediğimiz iyi oldu. Nereden girebiliriz içeriye? Yolun karşı tarafına geçemiyorum. Orada boya var. Üstte SOS yazmışlar. O yan tarafa gidemiyorum. Şu aracın olduğu tarafa da bunun üzerinden falan atlamıyor. Ha, üstte bir boşluk var. Clementine oradan girebilir yine.
The window's open.
Arkadan kapıyı açabilir.
Maybe I could look in?
Aynen öyle. Haydi Clementine.
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
Kaldıralım seni.
Sounds good.
Hop bele bakalım.
Okay, I can see in. What do I do now?
What do you see?
Lots of crates and stuff.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time.
I think I opened it.
For real?
I think so.
Heh. Heh. O konuşurken Clementine açtı galiba. Vallahi açmış.
Well, I'll be damned.
<laughs> Aa, çok iyiymiş. Kız 2 dakikada açtı vallahi.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
Heh. Güzel bir takım olduk.
God damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
I don't like that. I'll prop it open with something.
Evet, kapının arasına bir şey koyarak açık bırakacağız. Evet, mantıklı. Artık içeriye ışık girdiğine göre bir bakalım burada neler varmış. Kaynak maskesi, boş raf. Evet, zaten genelde boş raflar olur.
It's locked up good, but there's some space at the top.
We're lucky I'm so little.
Yeah, we are.
Locked up good.
Zorlasak. Yok, yine üstten gireceğiz. Clementine oraya yine atıverelim.
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
Hoppala.
Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot.
Oradan bir zombi falan çıkmasın. Niye korkuyor ya? Arkada bir şey mi var?
Behind you!
Ay amanın. Amanın. Allah kahretmesin. Allah Clementine'a gitti. Ay aman, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Oha oha. Maşallah. Demek ki vurmayıp önce direkt şeyi almak gerekiyormuş. Anahtarı almak gerekiyormuş.
Go on and grab the keys, Clem.
Ben bir tane vurup alayım dedim de.
Come on, scoot.
Direkt söylese o da
Behind you!
zor olacak. Haydi geriye. Geriye, geriye. Ya niye olmuyor? Ya gitti bir saat anahtara baktı ya. Of, lanet olsun. W tuşuna bas diyordu galiba. Ben tıkladım abi, ne bileyim ya.
Go on and grab the keys, Clem.
İnsan o olay başlamadan önce yazar onu. Geri gitmek için bas diye.
Come on, scoot.
Behind you!
Evet, geri gitmek için W tuşuna basıyorum şu an. Ya yine bakıyor, Allah'ım çıldıracağım ya. Gerizekalı ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Sanki elimde joystick var. Mouse'la oynuyorum. İnsaf ya. Sağ pede koymuş. Atarlandım yak ya.
Go on and grab the keys, Clem.
Aa, niye bakayım oraya aptal gibi şeye ya. İnsan oraya sadece alma tuşu koyar.
Come on, scoot.
Behind you!
Aynı sahneyi 1200 kere oynamaktan nefret ettiğimden başka hiçbir şeyden nefret etmiyorum. Hadi lan git. Hoş, hoş, hoş. Uf. Ay kurban olurum.
It's okay, it's okay.
Aman ya Rabbi.
Everything's fine.
Hayır. Hayır.
Keys, now!
Hadi hadi. Of var ya son anda ha. Ay tüylerime
Damn.
Didn't go so good.
tiken tiken oldu.
No, not so good, but we're okay.
Titredim vallahi ha. Vallahi titremişim.
Everything's okay.
Evet, iyice şiveyi de bozduktan sonra.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
We're fine. We found some walkers.
You and an 8-year-old versus 3 of them, huh?
We handled it.
Yeah, it looks like. What if you hadn't? I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
Ne oldu şimdi?
I hope you know what you're doing with her.
Bu da kızı sahipleniyor ya.
Me too.
For her sake.
Bu arada yanlış bir şey söyledim ya. Tüh. Kendi işine bak diyecektik. Yanlış bir şey söyledik.
You sure you're okay?
Yeah, I'm a little shaky.
It'll pass.
Burada bir kaynak maskesi var.
Yeah.
Kesmek için şeyi iyi olabilir.
Let's go outside now.
What did we learn?
I'm not ready for a gun.
No, Clem. We learned that everything we will ever do is dangerous. We'll get better, smarter, and faster, okay?
Okay.
They didn't have much business back then.
Evet, burada başka bir şey yok. Alabileceğimiz. Bakayım. Evet, kaynak makinesi işimizi görecek zaten. Aldık mı kaynak makinesi? Almışız valla. Cebime koydum götürüyorum hayvan gibi kaynak makinesini. Hadi gidelim. Clementine. Hop.
You sure you're okay?
Yeah, I'm a little shaky.
It'll pass.
Tamam, gelecek herhalde. Niye elimde silahla geziyorum GTA gibi? Evet, gidiyoruz. Geri dönüyoruz. Treni keseceğim. Hayırlısıyla. Ay tren demişim. Tankeri.
I found a blowtorch in the station.
Treni niye kesiyorum ya?
Should make quick work of the coupling up there.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Burada ne konuşma oluyor ona bir engelleyebiliyorsam.
Hey there.
That's a pretty useful radio for her to be holding on to, no?
It's busted, but it means something to her.
Oh, I understand.
Careful, she's a crack shot now.
You got this girl shooting guns?
Look, I don't need a lecture.
You weren't getting one. It's good. She should be able to take care of herself.
We were trying to get used to being on our own, Clementine and I.
So you take her into a dark, boarded-up building to build character?
Not exactly.
I think it's a good idea, figuring stuff out for yourself, for what it's worth. But be smart about it, though, you know? Teach her to scan the area for things. You two should never be looking in the same spot. That's a waste. Stay the hell out of places like that building over there, especially if you don't have more than one way to get out. And be more afraid of groups of living men than dead folk.
That we know.
Omid and I are still alive because we're two, not 6 or 8 or 10. I don't believe in strength in numbers, and you shouldn't either.
Where you from?
San Francisco.
Jeez, a long way from home.
Oha. San Francisco'dan Macon'a gelmiş.
I blame the one who went. He wanted the great American road trip.
Well, he got a little more than he bargained for, huh?
Who the hell is into Civil War history anyway, other than old white guys? Wonderful.
Heh.
You two will be thick as thieves.
What were you two arguing about when I was coming up the ladder?
Nothing.
Omid'in Güney tarihine ilgili olduğunu öğrendim.
You gonna be around for a while? Be good to know what baggage you got.
Then maybe we won't be around for a while.
Not sure how we'll get that tank down.
Maybe ask Omid. He likes to break things.
Chris'ın da işine karışmamdan kendisi pek hoşnut kalmıyormuş. Bu tankeri nasıl aşağı indireceğiz diye sorduğumda ise Omid kırmayı parçalamayı sever, ona danış dedi. Biz de öyle yapacağız. Tekrar çıktık yukarı. Burada bir jeneratör var. Bir araba bagajı var. Omid burada. Bu tarafta pek bir şey yok. Omid'le bir konuşalım.
Think this'll work?
Dude, you're cutting metal with fire. How could it not?
Tamam, deneyelim, buyurun. İndirdik. Cebimizden çıkarttık koskoca kaynak makinesini. Şimdi kesmeyi deneyeceğiz.
Shit.
Arka taraf da patlayıcı yani.
What's up?
O havaya uçacağız, o olacak.
The hose has a leak in it.
Heh işte.
Turn it off, dude. I don't want my eyebrows burned off.
Better plug that leak with something.
Bir bant mant bir şey lazım. Ha, var mı zaten? Daha önceden bulduğum bant vardı. Arabanın bagajında.
Those holes.
Onu kullandım hemen. Evet, çalıştı.
That's crazy. Look at it go.
Just about got it.
Yalnız patlamayacak mı? Aman yarabbi. Aman yarabbi.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread.
Evet, Omid hayatımı kurtardı.
The smallest cut and it'll go. Can't reach you now.
Zorlayacak mıyız? Ne yapacağız şimdi?
Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
The hell you are!
<laughs>
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start cutting.
Aman yarabbi. Ordu geliyor. Yeniçeri ordusu geliyor. Zombi Yeniçeri ordusu geliyor lan. Oğlum. Abo.
Guys, there's something coming!
Bir şey mi?
What the what?
Must be thousands.
We gotta go!
Fuck. Omid, cut! Cut!
I am!
Hadi oğlum.
Pull me up!
Merdiven kırılacak. Hayır.
Kenny, go!
Biz kaldık.
Shit!
Sızıntı mı var?
The hell do we do now?
Üstüne atlayalım. Koş koş, arkadan trenin üstüne atlayalım, koş.
We gotta jump!
What? No way!
Hadi Omid. Hadi Omid. Atlayın abi trenin üstüne.
Jump!
No!
Jump, damn it!
Still no!
Fine.
Heh. Orada mı kaldı ya? İtseydik keşke. Ha, atladı. İyi bari. Aa, fail. Hayır ya, olamaz.
Run!
Koşun. Abi durdursaydınız treni, yavaşlat ya.
No, her, not me! Christa, no! Fuck!
Aa, Christa kaldı.
You piece of shit! She's a woman! Don't you know?
Heh, ne oldu? Göt oldu.
Baby.
Ya.
It's okay, honey. I'm okay.
Ayağın kırıktı. Ölecektin çekmeseydim oğlum. Ayağını kırmış. O yine koşar. Vay tipsizler ya.
That was a lot of them.
Are you hurt?
No, we're okay.
Speak for yourself.
Oh be, kurtulduk.
My leg is fucked.
We're fine, Clementine. We're fine.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Yeşil Devin maceralarından ayrılmayın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeşil Devin maceralarına hoş geldiniz. Bir önceki bölümde zombi istilası olmuştu. Koca bir ordu üstümüze geldi. Köprüden atladık. Omidi ve Christa'yı kurtardık. Trende en son devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Lee Clementine'a bakıyor. Orada çizdiği bir resim var yalnız. Ne resmi o ya? Kimleri çizmiş o? Ailesini mi çizmiş? Ha, şeyin ailesini çizmiş.
Stop the Atlantic.
Neydi ya? Kenny'e karısını ve Duck'ı çizmiş.
We have to find that boat.
Katja'yı ve Duck'ı çizmiş.
We just have to.
We will.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess. Blood in my heart. Blood in my brain, at least.
I'll leave you to your thoughts. She's out cold like I've never seen.
Aha. Telsiz, bozuk telsiz çalıştı.
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need
Allah Allah.
Holy shit.
I thought that fucking thing was broken.
So did I.
Kim o ya?
Well, sounds like somebody knows where we're headed.
Zamanından beri Clementine
The fuck?
konuşuyor muymuş? Anlamadım ki.
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Clementine biriyle konuşuyormuş herhalde uzun zamandır. Bu arada Savannah'a geldik. Clementine ailem benimle birlikte diyen biri varmış demek ki. Öyle mi anlayayım? Nasıl anlayayım bilmedim ki. O derken ne oldu? Episode bitti.
We're almost at the river. You want to get on a boat? Or you want to wait around till the walkers figure out we're here?
Ve o bir sonraki episodda neler olacağını görüyoruz.
We need to focus on finding the boat right now, Clem. Like we talked about on the train.
I don't know how much longer he can keep on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
Or leave him.
If I were you, I'd get out of the street.
İşler bayağı...
Now!
Who the hell is this? Answer me, damn it!
So when were you gonna tell us about the radio?
Who have you been talking to? You come back here, I'll kill you. You understand? I will kill you!
Evet, bir sürü olay yaşayacağız bir sonraki episodda ise. Bu episodda neler yaptığımızı bakacak olursak, diğer oyuncularla karşılaştıracak olursak, sokaktaki kızı vurdun mu seçeneğinde %58 ile beraber ben de o %58'in içine giriyorum ve kızı vurmayanlardan yanayız. %58'i vurmamış. Lily'yi sokak ortasında bıraktım mı sorusuna ise %58 ile beraber yine ben de Lily'yi sokakta bırakmamışız. Kenny ile kavga ettim mi, dövüştüm mü sorusuna ise hani trendeki o malum olayda %44 ile beraber şey yapmamışız, hani kavga etmemişiz, ancak geriye kalan %56'lık kesim onunla kavga etmiş. Duck'ı vurdun mu sorusuna ise %20 oyuncuyla beraber ben de Duck'ı vurmadım da niye ben Duck'ı vurayım? Geriye kalan herkes artık survival içgüdüleri kabarmış milletin, vurmuşlar çocuğu gitmişler ki Duck çok iğrenç bir karakterdi. Ben çoğu insanın o yüzden vurduğunu, aptal bir çocuktu. O yüzden vurduğunu düşünüyorum. Benimle beraber yeni insanların %58'i de Omid'e yardım etmişler. Bir 58'dir gitmiş. Hayırlısıyla. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki episodda, episode 4'te yine Türkçe Yama ile beraber karşınızda olacağım. Mutlaka çekeceğim episode 4'ü de. Yani bütün episodları çekeceğim. Episode 4'te de Türkçe altyazıyı bekleyeceğiz oyun çeviri ekibinin. Ancak bu sefer 3. episode kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Okan Şen bu seriye başlarken de söyledik. Okan Şen siteye geri döndüğü için çok daha hızlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten söz de verdiler bütün episodları çevireceklerine. Ve çevirdikleri zaman sizlerin karşısına tekrar Türkçe altyazıyla çıkacağım. Yama'da da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıyetten seriyi takip ettiğiniz ve bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki episodda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
The moon shines in the autumn sky. Growing cold, the leaves all die. I'm more alone than I've ever been. Help me out The shape I'm in. After the fires, before the flood. My sweet baby, I need fresh blood. My sweet baby, I need fresh blood.